Değerli Fenerbahçe TV izleyenleri, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Milli aradaydık bildiğiniz gibi. Milli takım önce Cebeli Tarık'ı 6-0'lık skorla geçti ki golcümüz Serdar Dursun'un bir de gol kaydettiği bir mücadeleydi. Sonrasında Karadağ deplasmanından 2-1'lik galibiyetle dönerek Dünya Kupası yolunda playoff biletini milli takımımız cebine koydu ve milli ara sona geldi. Sonrasında şimdi lige odaklanıyoruz. Fenerbahçe ligin 13. haftasında Galatasaray'a konuk olacak. Sezonun ilk derbisini açıyor Fenerbahçe ve biz de bu programda ezeli rakibimiz Galatasaray'ın muhtemel 11'ini, güçlü yanlarını, zayıf yanlarını ve Fenerbahçe'nin bu deplasmandan 3 puanla dönmesi için nelere dikkat etmesi gerektiğini dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya gayret edeceğiz. Çaylarınız, kahveleriniz hazırsa arkanıza yaslanın. Hepiniz programımıza hoş geldiniz efendim. Galatasaray şu ana kadar ligde oynadığı 12 maçta 18 gol attı, 15 gol yedi ve 21 puanla şu an ligde 4. sırada bulunuyor. İç saha karnesi aslında Galatasaray'ın ön plana çıkıyor. İç sahada oynadığı 5 maçta 4 galibiyet 1 yenilgi alan Galatasaray tek yenilgisini sadece Alanyaspor'a karşı 1-0'lık sonuçla almıştı. Lige döndüğümüzde ise Beşiktaş derbisindeki yenilgiden sonra çıktığı Gaziantepspor'la iç saha maçını 2-0 kazanan Galatasaray milli aradan önce Karagümrük'le 1-1 berabere kalıp milli araya gitmişti. Peki Galatasaray'ın şu anki mevcut 11'inde bizi neler bekliyor, muhtemel 11'i neler diye sorarsanız isterseniz ilk 11'i gösterelim. Galatasaray'da kalede yıllardır zaten kalede yer alan Muslera oynayacaktır. Sol bekte Van Aanholt, yeni transferleri Hollandalı'nın forma şansı giymesi yüksek ihtimal. Sağ bekte Yedlin'i göreceğiz. Orta ikilide bir diğer yeni transfer Nelson. Yanında da sol stoper olarak Marcao'yu görmemiz muhtemel. Onların önünde normalde üçlü bir orta saha hattıyla oynuyordu Fatih Terim. Ama Fenerbahçe maçında çift forvete dönebileceği veya iki orta saha önlerinde Halil'i 10 numara gibi kullanabileceği Galatasaray muhabirleri tarafından yazılıyor. İlk 11'de aslında bununla şekillendirmek istedim ben. Bu dörtlü savunmanın önünde Cicaldau ve Berkan'ı görmeyi planlıyorum ben. Onların zaten sol kanatta takımın ben yıldızı olarak bakıyorum Kerem Aktürkoğlu. Sağ kanatta ise ben Feghouli'yi bekliyorum ama Morutan'ın sakatlık durumu da düşünüldüğünde hem Babel hem Morutan Fatih Terim'in elinde hamle oyuncuları olarak yer alacaktır. 10 numaradan ziyade ben çift forvet düzeniyle çıkmasını bekliyorum Fatih Terim'in derbiye sürpriz olarak. Burada Halil'in forması daha garanti duruyor. Onun önünde oynayacak oyuncu ilk planda Mustafa Muhammed gibi gözükse de Diagne de Fatih Terim tarafından derbide tercih edilebilir bir diğer oyuncu olarak ön plana çıkıyor. Bu noktada zaten Babel, Morutan, oynarsa Diagne, oynamazsa Mustafa Muhammed gibi hamle oyuncuları sahaya atması gereken oyuncular olacaktır. Barış Alper Yılmaz da bence bu kontenjanda Galatasaray'da Fatih Terim'in kafasında olacaktır. İşin hücum kısmında hamle oyuncuları olsa da defans kısmında o kadar hamle oyuncusu yok. Özellikle hücum beklerinin performansını ve ileriye çıktığı anlarda geri dönüşlerdeki sıkıntılarını zaten zayıf yanlarını da sizlere anlatacağız Galatasaray'da. Ama programda öncelik verdiğim yer Galatasaray'ın güçlü yanları. Şimdi Galatasaray maçında bizi neler bekliyor? Hangi verilerde Galatasaray ön plana çıkıyor hep beraber bakalım.
Galatasaray'ın güçlü yanlarını anlatırken bir Kerem Aktürkoğlu faktöründen mutlaka bahsetmemiz gerekiyor. Takımın genel istatistiklerine baktığımızda golle biten hücumda yer alma, kilit pas, dribbling, şut, kaleyi bulan şut ve hücumda ikili mücadele kazanma ve bunda başarı sağlama konularında takımda her alanda açık ara liderin sol kanatta oynayan yerli oyuncu Kerem Aktürkoğlu olduğunu görüyoruz. Zaten takımın oyun planında da Fenerbahçe'ye karşı ekstra bir rol üstleneceğini düşünebiliriz Kerem Aktürkoğlu'nun. Bu ne olacaktır? Fatih Terim'in derbilerde diğer kanat oyuncusunu göbeği çekip topu önüne isteyen hızlı kanat oyuncusunu savunma arkasına kaçırdığı senaryoları biz çok gördük. Fenerbahçe derbisinde de sağ tarafta Feghouli, Morutan veya Babel hangisi oynarsa oynasın Kerem Aktürkoğlu'nu diğer oyuncu merkeze kaydığında bir savunma arkasına kaçırma aksiyonu mutlaka gerçekleşecektir Fatih Terim tarafında. Ve Kerem Aktürkoğlu'nun dribling başarısı, birebir de hücumda ikili mücadele başarısı düşünüldüğünde Fenerbahçe stoperlerinin sol kanattan gelecek Kerem Aktürkoğlu'na karşı ekstra dikkatli olması gerektiğini net bir şekilde söylemeliyiz. Maçın bence düğüm noktalarından biri Kerem'in savunma arkasına kaçma çabalarının erkenden bertaraf edilmesi olacak Fenerbahçe stoper hattında. Bu noktada Fenerbahçe'de özellikle Gustavo'nun da oynamama ihtimali masada durduğu için orta sahadan o ilk pasın geçmemesi Fenerbahçe'nin orta sahasına da bağlı olacak. Yani Fenerbahçe diğer kanat oyuncusunun göbeğe çekildiği anlarda Kerem'in savunma arkasına kaçmaması için ya ilk pası kesecek ya o havadan veya yerden topu aldırmayacak. Burada sağ stopere, yani muhtemelen Tisserand'a ciddi iş düşecektir. Tabii ki üçlü savunma veya dörtlü savunmada farklılık gösterebilir bu taktik ama ben Tisserand'a ekstra rol düşen bir mücadele olduğunu derbinin net bir şekilde söylemem gerekiyor. İkinci olarak Galatasaray'ın muhtemel maça çift forvet başlama senaryosunun veya maçın ilerleyen dakikalarında çift forvete dönme senaryosunun mutlaka üstünde durmamız gerekiyor. Fenerbahçe çift forvet oynayan takımlara karşı özellikle üçlü savunmada sıkıntılar yaşadı geçmiş dönemde ve Halil Dervişoğlu'nun gerek ceza sahası dışı gerek ceza sahası içi bitiriciliğinin üst seviyede olduğunu biliyoruz. Mustafa Muhammed'le beraber üçlü savunmayı zorlayabilecek potansiyele sahipler ve bunlar sürekli Kerem Aktürkoğlu gibi, Feghouli gibi, Morutan gibi kilit pas sayısı yüksek oyuncularla besleniyorlar. Şu an takımda Kerem'in kilit pas sayısında 1 numara olduğunu söylemiştik. 2 numarada şu an sağ kanatta oynamasını beklediğimiz Feghouli ve Feghouli'nin dış şut tehdidi de var. Bu yüzden Fenerbahçe'nin göbekte çift santrforla çıktığı senaryoda Galatasaray'ın göbeği savunurken dışını savunmayı mutlaka göz ardı etmemesi gerekiyor. Kerem Tisserand eşleşmesinden bahsetmiştim. Bir o kadar da sol bekteki oyuncunun veya sol stoper oyuncunun Feghouli ile eşleşmesi de Fenerbahçe adına işin defansif kısmında ciddi önem arz edecektir. Bu noktada Halil'in formasını ben garanti görüyorum ama Muhammed veya Diagne'nin hangisi oynarsa ötekinin bence ikinci yarıda ek güç olarak oyuna gireceğini de altını çizmemiz gerekiyor. Fenerbahçe savunmasını yıpratılacak bir maç bekliyor.
Ve bu maç bir yerde hangi takım daha çok atar, hangi takımın bitiriciliği daha iyi noktasına gelirse Fenerbahçe savunmasının özellikle kalede Altay'ın yokluğunda Berke'nin ilk maçlardaki kurtarış yüzdesini üst seviyeye çıkartarak maça ağırlığını koyması gereken bir maç bizleri beklediğini net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Tabii ki Galatasaray'ın güçlü yanlarını anlatırken derbilerin kilit noktasının geçmişten günümüze duran topları olduğunu da söylememiz gerekiyor. Galatasaray'ın bugüne kadar ligde ve Avrupa'da kullandığı kornerlere baktığımızda 150 korner kullandığını görüyoruz ve bu 150 kornerin 50'sini yakın direğe açtığını görüyoruz. Aslında yakın direkte isabet yüzdesi %58. Öte yandan 37 tanesini uzak direğe açmış. Bunlardan %57 isabet sağlamış. Kale sahasına sadece 23 korner gönderirken Galatasaray'ın penaltı noktasına kullandığı 36 kornerin 24'ünde isabet sağladığını görüyoruz. Derbilerin senaryosu özellikle geçmiş yıllara baktığımızda duran top üzerinden çok görülüyor. Kornerden 2 golü var Galatasaray'ın. Şu ana kadar duran toptan toplam 5 golü var. Biz kornerlerini inceledik aslında. Kornerlerini kim atıyor Galatasaray'ın ona bakmak lazım. Van Aanholt'un özellikle sağdan kullandığı kornerlerde isabet yüzdesinin genellikle ön direk ve arka direkte yüksek olduğunu, oralara kullandığını, soldan kullandığı kornerlerden ise soldan gelen topların genellikle kale sahasına, penaltı bölgesine geldiğini görüyoruz biz Aanholt'ta. Diğer kornercisine baktığımızda Galatasaray'ın Cicaldau sağdan attığı kornerlerde inanılmaz bir isabet yüzdesine sahip ama tam tersi soldan kullandığı kornerlerde ise bu isabet yüzdesinin net bir şekilde düştüğünü görüyoruz. Fatih Terim'in gerek Marco gerekse Nelson'u ben duran toplarda ve kornerlerde ileri göndereceğini düşünüyorum. Çünkü derbi sıkışık oyunların ve duran toptan atılacak muhtemel gollerin maç çözdüğü mücadelelerdir. Bu yüzden Fenerbahçe defansının da bu korner organizasyonlarına karşı ve topun hangi kanattan, hangi oyuncu tarafından nereye gönderileceği konusunda ekstra dikkatli olması gereken bir mücadelenin bizleri beklediğini net bir şekilde söyleyebilirim. Dilerseniz Galatasaray'ın zayıf yönleriyle içeriğimize devam edelim. Galatasaray'ın aslında zayıf yönlerine bakarken önce yediği gollere bakmamız gerekiyor doğal olarak. Bu sezon 33 gol yediğini tüm kulvarlarda görüyoruz Galatasaray'ın ve bunların 24'ünü yerleşik hücumda yediğini görüyoruz. Peki gollerin dağılımına baktığımızda iki zaman dilimi çok ön plana çıkıyor. Birincisi ilk yarının son dakikaları ve ikinci yarının ilk dakikaları. Yani 30-45 ve 45-60. dakikalar arası. Galatasaray bu aralıkta hem gol atıp hem gol yediği aslında maç içinde gol sayısının Galatasaray maçlarında en yüksek olduğu dakikalar. 30-45 arasında 8 gol atan Galatasaray 10 gol yerken 45-60. dakikalar arasında 6 gol atıp 7 gol yediğini görüyoruz Galatasaray'ın. Bu noktada Galatasaray'ın yediği gollere özellikle Muslera özelinde baktığımızda yıllardan beri gelen aslında Muslera konusunda bir mit var. Muslera'nın sağ köşesi. Ligde Galatasaray'ın yediği son 5 gole baktığımızda 4'ünü yine Muslera'nın sağından yediğini görüyoruz. Bunu belki sağ ayağının kırılmasına da bağlayabilirsiniz Muslera'nın ama kariyerin öncesinde de sağ taraftan gelen toplara karşı Muslera'nın daha fazla gol yediğinin istatistiği çıkmıştı. Aslında ligdeki istatistik de bunu doğruluyor. Bu yüzden Fenerbahçe'nin Muslera'nın sağına atılacak şutlarla mutlaka Galatasaray kalesini tehdit etmesi gerektiğini öncelikle cebimize koymamız gerekiyor. Gelelim Galatasaray'ın hücum beklerine. Hem Pierre Van Aanholt hem Yedlin özellikle Galatasaray'ın oyunu rakip yarı sahaya yığdığı dakikalarda hücuma çok katılan Bekten ziyade kanat gibi oynayan oyuncular. Zaten kilit pas sayısında takımın 3. sırasında olması Anholt'un da bunun kanıtı. Lakin bu iki oyuncunun hücum özellikleri geliştiği kadar defansif kısımlarda sıkıntıları olduğunu biliyoruz. Burada Fenerbahçe'nin olası bir Ferdi Osayi çift kanat eşleşmesinden ben mutlaka pozisyonlar bulacağını düşünüyorum. Özellikle bu ikilinin önde olduğu dakikalarda, önde yakalandığı dakikalarda Osayi'nin hızından Fenerbahçe ciddi anlamda faydalanabilir ve Osayi bir anda maçın kaderini belirleyecek oyuncuya dönüşebilir. Diğer yanda da Ferdi eşleşmesinde ise Ferdi içe doğru kat etmeyi daha çok seven bir oyuncu. Fenerbahçe'nin derbi dizilişine bağlı olarak Ferdi'nin sık sık içe girmesi, sık sık merkez forvetini Fenerbahçe'nin rahatlatması da hücumda topu tutan, 3. bölgede topu tutan ve şut imkanı bulan bir Fenerbahçe'ye yol açabilir. Ferdi'den sürpriz dış şutlar beklediğim bir maç aslında bizleri bekliyor. Buradan aslında Galatasaray'ın dış şut problemine gelmek istiyorum. Galatasaray savunması özellikle Taylan'ın da olmadığı anlarda daha çok dış şut imkanı veren bir hale bürünüyor. Bu noktada Ferdi örneğinde anlattığım gibi Fenerbahçe'nin sık sık dış şut imkanı bulabileceği bir maç beklentim var. Özellikle Galatasaray'ın top Fenerbahçe'deyken, yani kendi yarı sahasına yerleşik düzendeyken Fenerbahçe'nin kilit paslarla savunmayı açamadığı dakikalarda dış şut opsiyonunu mutlaka cebinde tutması gerekiyor. Fenerbahçe'de sadece Ferdi değil, Mesut gibi, İrfan Can gibi dış şut opsiyonlarının da bu maçta devreye girmesi bence Fenerbahçe'nin 3 puana giden yolunda önemli bir kriter olarak dikkat çekiyor. Peki Fenerbahçe bu maçtan nasıl 3 puanla ayrılır? Şimdi gelelim Analiz Fenerbahçe programında en çok zevk aldığım kısmı anlatmaya. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun nasıl bir rol oynadığından bahsetmiştik. Bu kanatlardan oluşan atakların maç başı ortalaması grafiğine de net bir şekilde yansımış durumda. Galatasaray'ın en verimli geldiği yer özellikle kontra ataklarda zaten Kerem'in kanadı olan sol kanat. Sol kanatta Fenerbahçe'nin bu önlemi nasıl alacağını hep beraber izleyeceğiz. Ama bu noktada Fenerbahçe'nin hangi formasyonla oynayacağına bağlı olarak Kerem'le birebir eşleşecek oyuncunun veya orta sahadan aslında Kerem'e bu uzun pası atılmasının önlenmesinin Fenerbahçe maçı galip gelecekse önemli bir yer tutacağını söylemek gerekiyor. Kerem ne kadar az topla buluşursa, özellikle Fenerbahçe'nin hücumda olduğu dakikalarda kaptırılan toplarda top ne kadar geç Kerem Aktürkoğlu'yla buluşturulursa Galatasaray'ın golle buluşma ihtimali sol kanat özelinde o kadar azalacaktır. Galatasaray çift forvetle oynadığı senaryoda orta sahadan bir adam eksiltecek demek. Fenerbahçe adına maçın orta sahada kazanılması bence çok kritik önem arz ediyor. Gustavo'nun oynayıp oynamayacağını bilmiyoruz. Bu video çekildiği dakikalarda Gustavo bireysel idman yapıyor ve maçta oynayamayacağı söyleniyordu. Bu noktada Mert Hakan Yandaş'a, Sosa'ya, İrfan Can'a, yani derbide orta sahada forma şansı bulacak isimlere ekstra sorumluluk düşüyor. Çünkü Fenerbahçe'nin ben bu maçı kazanırsa orta saha üstünlüğüyle kazanacağını, Galatasaray'ın 3. hattına topu geçirtmeyerek kazanacağını düşünüyorum. Çünkü o noktadan sonra top ileriye geçtiğinde Galatasaray'ın yetenekli ayaklarının sayısındaki yüksekliği görüyoruz. Kerem Aktürkoğlu, Feghouli, forvet hattında Diagne, Muhammed hangisi oynarsa onların yanında Halil.
Sonradan oyuna girecek Morutan ve Babel gibi isimler Fenerbahçe savunmasını zorlayacak isimler. Bu noktada topu o hatta taşımadan Cicaldau'ya topu çıkaracak adam orta sahada baskıyı kurmak ise Fenerbahçe'ye orta sahada bence maçı getirebilecek etmen olacaktır. Diğer tarafta özellikle Valencia'nın sakatlığı sebebiyle forma giyemeyeceğini düşünürsek Fenerbahçe'nin hücum anlamında bireysel performanslara sıkışık kalmaması için ekstra alternatifler üretmesi gerekecek. Bu noktada Muslera'nın zaten sağ tarafının zafiyetinden sizlere bahsetmiştim. Galatasaray'ın bekleri üzerinden bir oyun planı kurgulamasını bekliyorum Vitor Pereira'nın. Osayi'nin dikine koşuları veya Ferdi'nin içeri kat etmeleriyle ekstra bir şut imkanı yaratabileceğini, hatta bunun da dış şut olabileceğini, çünkü Galatasaray savunmasının özellikle kendi yarı sahasına gömüldüğü dakikalarda dış şuta daha kolay izin verebilen bir hale geldiğinde altını çizelim dedikten sonra Fenerbahçe'mize ligin 13. haftasında derbi mücadelesinde Galatasaray'a karşı başarılar dilediğimizi de söyleyelim. Bizi evlerinize misafir ettiğiniz için size sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Umarız haftaya bir derbi galibiyetiyle sizleri karşılamak üzere. Hoşça kalın.